Pro P H P hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde yine while döngüsünü kullanacağız. Fakat e, bu dersimizde ilk e, programımızı, e, detaylı programımızı yazacağız. Yazacağımız program e, girilen yaşların e, adedine göre yaş gireceğiz. Kullanıcıdan e, sınıftaki veyahut da herhangi bir iş yerindeki, okuldaki herhangi bir futbol takımı olsun. E, o takımın yaş ortalamalarını, yaş ortalamasını bulmak için e, yaş ortalamasını bulmak için e, bir program yazacağız. E, kullanıcı istediği kadar yaş girebilir. Şimdi şöyle yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle yapacağımız programda nelere ihtiyacımız olacağını düşünmemiz gerekiyor. Şimdi kullanıcıdan e, yaş girmesini isteyeceğiz. Dolayısıyla yaşın yerine geçecek bir değişken tanımlamamız gerekiyor. Bu bir. Ondan sonra yaşı hesaplamamız için yaşın tüm yaşların toplamını hesaplamamız gerekiyor. Diyelim üç kişi var. İlki on yaşında, ikincisi artı diyelim, toplayacağız yaşlara. İkincisi yirmi yaşında, üçüncüsü otuz yaşında ise biraz matematiğe kaçıyor. Ee, yaşının ortalaması arkadaşlar, yaş ortalaması bu üç yaşın e, kişi sayısına bölünür. üç yaş var, kişi sayısına bölünür. Yaş toplamı kişi sayısına bölünür. Yani üçe böleceğiz e, ve sonucu bulacağız. Ne, nedir bunun toplamı? elli, altmış. altmışı üçe bölerseniz e, kaç olur? yirmi olur. Gördüğünüz gibi e, buraya bize yaşın ortalamasını yirmi vermesi gerekiyor. Dolayısıyla bizim e, bir kere e, yaş değişkenine ihtiyacımız var. Kullanıcı, çünkü kullanıcıdan bir yaş girmesini isteyeceğiz. E, yaş değişkeninin yanı sıra e, bizim neye ihtiyacımız var? Yaşlarını toplamını hesaplamaya ihtiyacımız var. E, yaşın toplamını e, hesaplamaya ihtiyacımız var. Başka neye ihtiyacımız var arkadaşlar? Bir de kişi sayısına. Gördüğünüz gibi e, girilen e, yaşların kişi sayısına, e, yaşı girilen kişilerin sayısına ihtiyacımız var. Şimdi o yüzden şöyle yapacağız. Int diyelim. Int yaş diyelim önce, yaş. Yaş tamam. E, hatta o yazı varken şöyle e, kafanızda bir harita olsun. Yazıyı sileceğim. E, şu yukarıdaki hesaplamayı. Int yaş diyelim öncelikle. Şu yaş değişkenlerini giriyorum. Yaş değişkenlerini girdim. Değişkenimi tanımladım. Int diyerek ikinci değişkenimi tanımlıyorum. Integer değişkenimi tanımlıyorum. Şimdi neye ihtiyacım var? E, toplam yaşa ihtiyacım var. E, yaş toplamına ihtiyacım var. Şöyle yaş toplam diyeyim. Yaş, Türkçe karakter kullanmıyorum. Yaş toplam diyorum. Yaş toplam dedim. Şimdi neye ihtiyacım var? E, girilen e, peki yaş toplamını e, ben matematiksel işlem yapacağım için sıfırdan başlatıyorum. Bunu biraz sonra daha iyi anlayacaksınız. Int e, yaş toplam dedik. Bir de girilen kişi sayısı, yaş e, toplam e, yaşı girilen kişi sayısı. Onu da hesaplamamız gerekiyor.
E, nasıl diyelim? E, girilen yaş sayısı mı diyelim? Kişi sayısı diyelim. E, kişi sayısı diyelim sadece. Kişi sayısı. Kişi sayısı. Evet, şöyle Türkçe karakter yok. Onu da sıfırdan başlatıyorum. Onu da arttıracağım. E, ne doğrultuda arttıracağım? Kişi e, yaş girdikçe kişi sayısı artacak. bir. Bir daha girdi, kişi sayısı iki olacak. Bir daha girdi, kişi sayısı üç olacak. Yani böyle yapacağız. Asıl mantık bu. Oldukça basit aslında. Şimdi while döngüsünü koy, e, while döngüsünü çalıştırmadan önce tabii ki ekrana bir e, mesaj yayınlamamız gerekiyor. Cout dememiz gerekiyor. Ne diyeceğiz? Cout ne diyelim? E, lütfen e, hesaplamak istediğiniz kişilerin yaşlarını girin diyelim. Türkçe karakter yok. Lütfen, lütfen. E, e, öyle demeyelim arkadaşlar. Ben şimdi siz anlayacağınız için yaşları girin diyelim. Uzun bir text olmasın. Yaşları girin. E, bitirmek için de e, bitirmek için ne yapalım? Programı bitirmek için e, bitirme yaz, e, şey yapalım. Sıfır yazsın. Bitirmek için sıfır e, rakamını bitirmek için e, lütfen yaşları giriniz. Lütfen yaşları giriniz diyelim. Giriniz. E, bitirmek içinse, programı sonlandırmak içinse, yani bitirmek için, programı sonlandırmak için sıfır rakamını tuşlayınız. Giriniz diyelim. Giriniz. Böyle kalsın arkadaşlar. Siz daha güzel e, Türkçe kullanarak, Türkçemizi kullanarak daha güzel şeyler yapabilirsiniz. Şimdi ben dersi uzatmak istemiyorum uzun cümlelerle. End line diyorum. Şimdi cin diyerek, cin, scanf mantığına geliyor C dersinde, C'de. E, ters tabi yapmamız gerekiyor. Ters tarafa büyüktür işareti. Ve ben buraya yaşı koyuyorum arkadaşlar. Buraya yaş yazmam gerekiyor. Yaş. Yani kullanıcı yaş girdiğinde o değişken bizim e, o rakam bizim yaş değişkenimize e, egale e, edecek. Yani eşit olacak. Kullanıcı yaş girdiğinde bizim yaş değişkenimiz onu yakalayacak. Kullanıcı on girdi. Bu neye, e, nerede, neye tanımlı olacak? Yaş değişkenimize tanımlı olacak. Hemen yaş değişkenimiz bu on rakamını kapacak. yirmi girdi, yirmi rakamını kapacak. Fakat şu an e, ikinci, üçüncüyü yapmadık. İkinci, üçüncüyü yapmak için while döngüsünü kurmamız gerekiyor. E, while döngüsü oluşturmamız gerekiyor. Şimdi şunu biraz daha aşağı indireyim. Evet, kapan, neyse. Şimdi while döngüsünü çalıştırayım. While döngüsünü oluşturuyorum. E, while döngüsünde program e, ne dedik? Sıfır rakamını girdiğinde bitecek, değil mi? E, İşlem yapmayacak. Dolayısıyla yaş değişkenimiz eğer sıfıra eşit değilse devam edecek. Sıfıra eşit değilse devam edecek sıfır rakamına. Sıfıra hmm, Eşit değilse devam edecek. Yani sıfır girildiyse, pardon arkadaşlar kafam karıştı. Ee, sizin de kafanızı karıştırdım. Eğer girilen rakam sıfırsa şu while döngüsü çalışmayacak. Evet, bu, bu kadar. While döngüsü çalışmayacak. Duracak yani program. Şimdi şöyle yapacağız onu da. Şimdi yaş toplam, yaş toplam eşittir yaş, yaş toplam artı, e, yaş toplam artı ne olacak? Yaş toplam artı yaş. Şimdi şöyle olacak. Şimdi yaş toplamımız ne? sıfır. Bir önceki derslerimizde yapmıştık. Yaş toplamımız sıfır. Kişi diyelim on girdi. sıfır artı on, yaş toplamımız on olacak. İkinci döndüğünde while bu döngü değil mi? Bir döngü. Ee, bir kere okudu. Şimdi ikinci döngüde ikinci sefer yukarıdan aşağı okuduğunda onu bir kere hesapladık. Artık yaş toplamımız on. sıfır değil. Burada sıfır yerine on olacak. İkinci yirmi girdi. on, yirmi daha otuz. Artık yaş toplamımız otuz. Yaş toplamımız otuz. Kullanıcı iç, e, diğer seferinde diyelim şuraya kırk yapalım. Şurayı kırk, e, diyelim otuz değil de kırk girdi ya da otuz girdi. Yaş toplamımız artık otuzdu. E, girilen yeni yaş da otuz, altmış olacak. E, üçe böldüğümüzde bize yirmiyi vermesi gerekiyor. Şimdi, e, şurayı siliyorum artık, anlamışsınızdır umarım. E, ya da kalsın, programı çalıştırırken silerim. Şimdi e, aynı zamanda kişi sayısını da arttırmamız gerekiyor. Kişi sayısını da hesaplamak için şöyle yapıyoruz. Kişi sayısını da, e, arttırıyoruz sayaç şeklinde. Bu döngü içerisinde, while döngü içerisinde kişi sayımız artacak. Şimdi burası sıfır. İlk geldiğinde kişi sayısı ne olacak? bir olacak. O nasıl olacak? Bu arkadaşlar, bu kişi sayısı artı artı buna eşit. Kişi sayısı artı bir demek arkadaşlar. Şu artıyı yapamadım. Kişi sayısı artı bir anlamına geliyor. Şimdi kişi sayısı artı bir. Kişi sayımız sıfır. sıfır artı bir, bir. Bir kere okuduğunda şöyle. İkinci while döngüsünde, ikinci döngüde, ikinci okuyuşunda kodda, e, ne olacak? E, birdi. bir artı bir, iki. iki artı bir, üç. Böyle devam edecek. Böyle devam edecek. Şimdi, e, burada şunu tekrarlayacağız arkadaşlar. Şunu tekrarlayacağız. Şu lütfen yaşı girinizi tekrarlayacağız tabii ki. Her seferinde kullanıcıya bu mesajı vereceğiz. Lütfen yaşları giriniz. Bitirmek için sıfır rakamını giriniz. Her seferinde bunu söyleyeceğiz. Lütfen yaşı giriniz, yaşı giriniz, yaşları değil ya da yaşı diyebilirsiniz, fark etmez. <coughs> Özür diliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Elhamdülillah. Evet. Şimdi, e, yaş dedik.
Ee, bu kadar. Ee, başka bir şey yok. Şimdi bunu cout'layalım. Cout e, çıkaralım. Öncelikle ne diyelim? Ee, toplam kişi sayısı diyelim. Toplam kişi sayısını gösterelim. Toplam kişi sayısını nasıl göstereceğiz? Oldukça basit. Şuradan kişi sayısı değişkenimizi yazacağız. Kişi sayısı değişkenimiz end line'de yapalım. Evet. Ondan sonra şimdi de yaş ortalamalarını. Yaş ortalamanı nasıl yapacağız? Ee, yaş ortalaması, Türkçe karakter kullanmayalım. Yaş ortalaması şöyle yapacağız. Ee, yaş toplam yaş toplam bölü kişi sayısı olacak. Kişi sayısına eşit olacak. Yaş toplam bölü kişi sayısı bize e, yaş ortalamasını verecek. Yaş toplam bölü kişi sayısı bize e, e, verecek dedik. End line'de yapalım şöyle. End line, evet. Daha sonra da return zero diyerek sistemi durduralım. Return zero diyerek sistemi durduralım. Ve herhangi bir şey yapmadıysak, şuraya da silelim artık. Yanlış yapmadıysak e, çalışacaktır. Build and run diyelim, bir deneyelim bakalım şimdi. Evet, lütfen gördüğünüz gibi yaşları giriniz. Bitirmek için sıfır rakamını giriniz. Tabii ki Türkçe karakter sonu var. Önemli değil. Şimdi şöyle yapalım. on demiştik. onu girdik. yirmi demiştik. yirmi girdik. Gördüğünüz gibi yine çıktı. otuz demiştik. otuzu girdik. Şimdi bitirelim. üç tane girdik. Şimdi yaşları giriniz. Bitirmek için sıfır rakamı diyordu. sıfıra basayım. Gör, Enter'a tıklıyorum. Gördüğünüz gibi bitti. sıfır girdiğimde. Toplam kişi sayısı üç dedi. Gördüğünüz gibi üç kişi var. üç kişi girdik. Yaş ortalaması ise gördüğünüz gibi yirmi oldu. Ee, umarım anlamışsınızdır. Tekrar deneyelim. Başka yaşları deneyelim. Bir kez daha deneyelim. Bakalım. Build and run diyelim. Şöyle yapalım. Bu sefer e, değiştirelim. yirmi, otuz, elli, altmış altı, seksen sekiz. Daha fazla giriyorum. Ben sıfır girene kadar devam edecek. Şimdi sıfır giriyorum. sıfır girdim. Gördüğünüz gibi toplam kişi sayısı altı diyor. Yaş ortalaması da elli sekiz. Hesap, e, sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gördüğünüz gibi gerçekten altı. Yaş ortalamasını gerçekten de elli sekiz hesaplarsanız bulacaksınızdır. E, yaptığımız işlem oldukça basit. E, yaş değişkenimiz var. Yaş toplam ve kişi, kişi sayısı var. E, yaş sıfır girilmediği sürece bu while döngü. Şurası bir döngü. Bu döngü devam ediyor. Ee, bu döngü devam ediyor. Ee, gördüğünüz gibi şuralar mavi oldu. Bunun bitişinin ve başlangıcını belirtiyor while döngümüzün. Ee, şu işlem devam ediyor. Yaş toplam artı yaş diyor. Yaş toplamı sıfırdı. Buradan e, yaş toplamını hesaplıyoruz. Kişi sayısını buradan hesaplıyoruz. Ee, yaş ortalamasını ise buradan yaş toplam bölü kişi sayısı bize yaş ortalamasını veriyor. Ee, böylelikle yavaş yavaş gördüğünüz gibi yaptığımız programlar profesyonelleşiyor. Bugünkü dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.